Evet, görelim bir ufak tefek paketler. Öyle bir başlangıç yapalım dedik. Güzel Fodurat. Nice. Fodder fodder'dır. Her zaman böyle. Hiç değişmedi. Evet, satılabilir Mega'yı göreceğiz bakalım. Görelim bakalım. Satılabilir Mego. Neyse, V L ödülleri, M L ödülleri bir şeyler çıkartırız ya. Çok kasmayacağım zaten. İki hesabı da bitirmem lazım. Artık üçü dördü bulur diye tahmin ediyorum ama yapacak bir şey yok. Görelim. Mego, Mego da boş. İşte attığım max oyuncu. Talat'ım aleykümselam, hoş geldin. Bir Toti'ye çok ihtiyacımız vardı ama belki dedim hani Totiv alırız falan filan diye düşünmüştüm. Hadi görelim mi? Güzelinden bir temel ikon oyuncumuz var. Güzelinden bir, tatlışından bir ikon alabilir miyiz acaba? Oh! Petit olabilme ihtimali güzel. Güzel. Yani güzel. Diğerlerine göre güzel. Güzel. Bence hiç fena değil. Yani ortalamaya göre baya baya iyi. Yani C D M'de hiç sıkıntı çektiremeyecek bir oyuncu geldi abi. Yani karşıma geldiğinde hani tepkisiz kaldık biraz ama neden? Ortalama kaldık. seksen dört artı ile başlayacağız. Bakalım bu iki paketten. Evet, bu Ruben Neves. Tamam, okey, seksen dört aldık ama diğeri önemli. seksen yedi artı iki önemli bizim için. seksen yedi artı ikide bir şey var mı? Bir şey var mı? Var mı? Son geliyor. Oradan da seksen yedi artı ikiden de son geldi. Evet, arkada bir doksanlık Oblak. S B C için ideal olabilir. Bernardo Silva seksen yedi ve seksen sekiz. Fix Bernardo Silva demişti. Suke, Bernardo Silva ve Son geldi. Teşekkür ettim Ömer'cim. Evet, Totti hazır. Bakalım burada da az önce gördüğümüz Mbappe var mı?
Vasic. <laughs> Ama işte Mbappe görünce Mbappe gelecek diye bir kaide maalesef ki yok. Zor Mbappe oldu resmen. Evet, rezalet haftada dokuzu zor aldık. Şimdi bunları göreceğiz. Bakalım ne verecek. Haydi abi. Fark ederse kahrolayım. Hadi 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 hadi. At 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 at. Okey, Sourburn de her yerden çıkıyor. seksen beş seksen altı attı, güzel. Haydi altı paketiyle başlayalım. Non-rare'ımızı alıp o kenara çekilelim hemen. Hemen çekilelim kenara. Bu paketler yine fena değil diğerlerine göre. Jota ile başladık, güzel. seksen beş. Fodder her yerde fodder abi. Abi iyi oyuncuları kime atıyor vesaire falan filan bilmem ama hadi seksen iki iki gelsin. Geliyor mu? Geliyor mu? Hayır. Oh. Boşu boşuna duplicate ile uğraşacaktık şimdi bu saatte. Saatin bu saati. Gecenin de saati bu saati. Gelsin. Ha, yok. Renard deme ne olur. Duplicate'le uğraşacağız dedim ya. İlle uğraştıracak işte. İlle uğraştıracak. Evet, nadir karma. Yine mi? Tamam, bu sefer karar değiştirdi Enzo. Çok yoruldum. Evet, V L ödülleri geliyor. Bakalım, piklerden bir şey alamadık. Nadir oyuncuyla başlayalım. Bir şey alamayabiliriz. Gabriel Martinelli.
Tamam. Evet Ultimate. Evet. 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 Tamam. Trent Alexander geliyor. Oo. Şu parayı vurduk. Vurduk parayı. Harika ya. İki sağ bek, iki İngiliz. Yemin ediyorum açılırken zaten bronz dedim kafamdan ama Trent Alexander-Arnold çıktı. Totti bat bir tane. Gelsin bakalım seksen beş artı. Atmayacaksın. Hmm. Ver Müller'e. Magol. İyi bari seksen yedi at. üç kuruş beş kuruş geçti elimize yine. üç kuruş beş kuruş. R dokuz. Üf, üf. Jairzinho, Veron. Veron mantıklı. Sava. Evet. Abi bu ikondan, bu ikondan be. Bu ikondan be. Hayaller Gullit, Cruyff ama bize gelen Van der Sar. Abi bin bin değil. Ben kaleciyi ne yapayım? Kaleciler kolsuz.